Muhterem seyirciler, tasavvuf konusundan söz edeceğim inşallah. Tasavvuf, masivadan yüz çevirmek, Allah'a yönelmektir diye de tanımlanıyor. Masiva, Allah'tan başka olan her şey. Bunlardan ilgiyi kesmek, yalnız Allah'a bağlanmak. Bu, bu sadette Kur'an-ı Kerim'de mesela Müzzemmil suresinde e, Allah'a yönel, tam anlamıyla Allah'a yönel ve tebettel ilallah, evet var, ve tebettel kelimesi var. E, keza dünya hayatı geçici ama çekici. Al-ı İmran yüz seksen beşinci ayette dünya hayatı insanları kandırmamalı. Lokman otuz üç. Ahiret daha önemli ve hayırlı. Nisa yetmiş yedi. E, dünya hayatı ahiret hayatına tercih edilmemeli. Naziat suresinin otuz sekizinci ayet gibi daha birçok ayetler var. Bunlar insanın Allah'tan başka şeylerden kopup Allah'a yönelmesini emreden, işaret eden, bize açıklayan ayetler. Ee, insan dünyaya bağlanmamalı buyuruluyor dikkat ederseniz ayetlerde. Ama hiçbir zaman dünyalık edinmemeli tabiri geçmemiştir. Bu ince bir ayrımdır. Dünya, insan dünyaya bağlanmamalıdır buyurulmuştur bütün ayetlerde. Fakat hiçbirinde dünyalık edinmemeli denmemiştir. Çünkü böyle denseydi, böyle denseydi e, Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresinin yetmiş yedinci ayeti var. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا, dünyadan nasibini unutma buyuruyor Allah. Bu ayetle çelişki olurdu. Allah çelişkiden münezzehtir. Allah ne yaparsa düzgün yapar, eksiksiz yapar, hikmetli irade. Evet, dünyaya bağlanmamalı. Önemli olan nokta bu. Bağlanmamalı, dünyaya tapmamalı, dünyaya takılmamalı buyurulmuştur. Evet, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri diyor ki, dünya nedir? Dünya Allah'tan gafil olmaktır. Kumaş, güzel elbise giymek sünnettir. Kumaş dünya değildir. Gümüş, kazanırsın, hayra verirsin. Dünya değildir. Evlat, dünya değildir. Hayırlı evlat, dürüst insan yetiştirirsin. Hem ailesine hem kendine hem de insanlığa hizmet eder. Dünya değildir. Ve kadın dünya değildir. Dünyada mutluluk sebebidir. Yavrular yetiştirir, şehitler yetiştirir. Dürüst insanların anasıdır.
Evet, kumaş, gümüş, evlat, kadın değildir dünya. Allah'tan gafil olmaktır, Allah'ı unutmaktır derken bu noktaya dikkati çekmiştir. Yani dünyaya tapmamalı, dünyaya takılmamalı, dünyaya bağlanmamalı. Dünyalık olsun, edin ama kalbin Allah'a bağlı olmalı. Şimdi eğer bir insan bu kafasında, fikrinde dünya varsa, dünyalık varsa, Allah yoksa, namaz kılsa faydası var mı? Tesbih çekse faydası var mı? Evet, e, bir e, şey öyle söylüyor. Şair Nabi diyor ki, leb zikirde amma ki gönül fikri cihanda, kaldı arada sübhi mercan mütereddit. Tesbih çekiyor adam, kafa, mallarım mallarım, paralarım paralarım diyorsa, Allah dese, estağfurullah dese, ne yapsın? Tesbih de mütereddit diyor. Ben hangisine hizmet edeceğim? Evet, gülünç durumu böylece açıklıyor. Allah'tan sıyrılmadan, gönül itibariyle, fikir itibariyle Allah'a bağlanmadan, dünyadan sıyrılmadan ibadetin gerçek ibadet olmayacağı, zikrin gerçek zikir olmayacağı böylece e, ortaya çıkıyor. Masivadan nasıl kurtulunur? Nasıl terk edilir? Önce zikir gerek. Önce zikir gerek. Devamlı Allah'ı hatırlamak gerek. Ee, bizim dudaklarımız zikirle meşgulken fikrimiz dünya olmamaları, olmamalı. Dünya işleriyle uğraşmamalı. Evet, bu, bu söyleniyor bu Şair Nabi'nin şiirinde. Masivadan alakayı kesmekten maksat dünyaya gönülde yer vermemektir. Yoksa onunla uğraşmak değildir. Hazreti Osman Müslümanların örneğidir. Hulefai Raşidindendir, sahabedendir. Muazzam zengin bir insandı. Abdurrahman İbni Avf muazzam zengin bir sahabiydi. Hanefi e, mezhebinin kurucusu, büyük İslam hukukçusu, dünyanın parmak ısırdığı, zekasına hayran olduğu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri zengin bir tüccardı. Ee, keza onun gibi birçok adam var. Bunlar güzel insan olmaya, sahabe olmaya, imam olmaya engel olmadı onların bu zenginlikleri. Engel olmadı. Bunlar dünyaya bağlanmadılar, Allah'a bağlandılar. Dünyalık onlar için ahirete binek yapıldı, vesile kılındı. Dünya ahiretin tarlasıdır denmesinin sebebi bu işte. Dünyayı her şeye sahibi olabilirsin ama Allah'a kulluğu unutmayacaksın. Onu verenin Allah olduğunu bileceksin. Gönlün Allah'a bağlı olacak. Onu Allah'ın rızası uğrunda kullanacaksın. Meşru yollarda kullanacaksın. Evet, tasavvuf bunu sağlamak için. Malum insanda bir ruh cephesi var, bir de beden cephesi var. Ruh arştan gelmiştir diyor Mevlana. Tabi arşı yükselmeyi ister.
Ee, beden ise topraktan yaratılmıştır. O da seni alçaltmaya ister. Bu ikisi arasında, bu ikisi arasında mücadele var. Hayat mücadele demektir gerçekten. Bu mücadelede Allah bize akıl vermiş, peygamber göndermiş, kitap vermiş. İşte bu dünyalığı, bedenimizi ruhumuzun emrine verirsek meleklerden yüce oluyoruz. Meleklerden aftal oluyoruz. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir ne kadar yüksel, üzerine güneşin doğduğu en güzel insan. Ruhuna vermiş dünyalığı, bu bedenini. Böylece Kur'an-ı Kerim'de de bunlar bize işaret edilmiş. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bu konuda çok güzel bize uyarıda bulunuyor. İnsan ana rahminde iken kan emer. Doğduktan sonra süt emer. Sütten kesilince lokma yer. Dünyalık demek lokma. Dünyalıktan kendini kurtarırsa lokman olur. Lokman hekim Kur'an'da geçiyor ya, lokman olur diyor, yücelir diyor. Ne güzel söylüyor. Nefis, insanın beden e, tarafını temsil eden nefis, kötülükleri ister. Aynen süt emen çocuk gibidir. Doymaz. Süt emen çocuğu dokunmazsanız iki yaşında bile sütten kopmaz. Delikanlı yaşına kadar bile anasını emmek ister. Nefsi e, böyle kendi haline bırakırsanız doymaz. Şu zevki verseniz, bu parayı, bu mülkü verseniz gene doymaz. Peygamber diyor ki bir insana bir vadi dolusu mal verseniz ikincisini ister. İkincisi verseniz üçüncüsünü ister. Doymaz. Çocuğu nasıl sütten ayrılma döneminde ağlata ağlata ayırıyoruz? Evet. Mevlana Hazretleri diyor ki nefsi ağlata ağlata isteğini durduracaksın ve adam olacaksın. Yani her istediğini yapmayacaksın. Allah'ın müsaade ettiği şeyleri yapacaksın buyuruyor bize. Böylece Allah'tan, e, masivadan kopmanın, e, Allah'a yönelmenin yolunu bize tarif etmiş oluyor. Evet. E, tasavvuf bir anlamda safileşmek, tasfiye kelimesinde aynı kökten gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adı Mustafa'dır. Safi insan, tertemiz insan, e, tas, e, kötülüklerden arınmış insan e, anlamına Mustafa'dır. Tasavvuf buradan gelir. Tasavvuf Kur'an'ın ahlakıyla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla, edebiyle, ahlaklanmak ve edeplenmek suretiyle nefsi terbiye ederek güzel huylu insan olmaktır deniyor. İslam'ın gayesi ve hedefi de güzel ahlaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben güzel ahlakı yaymak için, öğretmek için gönderildim, gönderilme sebebim budur buyurmaktadırlar.
Ee, güzel ahlak Peygamberimizin ahlakıdır. Peygamberimizin ahlakı da Kur'an ahlakıdır. Böylece tasavvufun temeli Kur'an ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçen sohbetimde söylediğim gibi olmuş oluyor. Kur'an'a dayanmayan, peygambere uymayan tasavvuf İslami bir tasavvuf değildir. Makbul bir tasavvuf değildir. Ee, tasavvuf demek ki Kur'an ahlakıyla, peygamber ahlakıyla ahlaklanmak demektir. Efendimizin edebiyle edeplenme, edeplenmek demektir. Bu edep yoksa bir insanda şekli ne olursa olsun, yaptığı ne olursa olsun güzel bir insan değildir. Güzel bir insan değildir. İnsanda bu edep olmalıdır. Yani e, efendim mesela şeklen sakallı, efendim başında sarık, üstünde cübbe. Bunlar ne için yapıyorsun? İşte bunlar sünnet, tamam. Huyun nasıl huyun? E huyunu diyorlar komşuları çok haset bir adamdır, çok kindar bir adamdır ve de kendi menfaatini her şeyden önde düşer. Mesela misal veriyorum, falanca böyledir demiyorum. Hep böyle olanlar böyledir de demiyorum. Misal veriyorum. Evet, bu adam güzel bir insan değildir. Tasavvuf taç ve hırka değildir. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Dervişlik olaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık e, otuza kırka diyor. Gülünç. Parayla falan satın alınmaz bu iş. Şekil olmaz. Şekil işin garnitürüdür. Esas olan kalp temizliğidir. Kalpteki kötü duygulardan arınmaktır. İnsanın Allah'a bağlanmasıdır. Nefsine hakim olamayan adam, nefsindeki hasedi, kini, öfkeyi atamamış olan adam, kafası çalışmadığı için güzeli göremez. Gerçeği göremez. Şaşırtır, aklı çalışmaz. İşte tasavvuf safileşmek. Bu pisliklerden kalbi temizlemek, aklının iyi çalışmasını sağlamak, gerçeği görmek, gerçeğe tabi olmak içindir İslam'da. Bunun için olmuştur. İşte önce de söylediğim gibi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derken bir Müslüman hasedi, kini, zulmü, öfkeyi, gururu, kendini beğenmişliği, her türlü fitneyi, fücuru, her şeyi attım. La ilahe illallah, ancak Allah dedim. Ona teslim oldum, ona bağlandım, ona kul oldum der Muhammed Resulullah diyerek onun yaşayışını yaşar. Bu tevhid kelimesinde bile bu vardır. Biliyorsunuz tevhid kelimesi cennetin anahtarıdır. Cennetin bedelidir. Nimetin bedeli elhamdülillah'tır.
Cennetin bedeli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Cennete bunu demeyen girmez. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın Allah'a arz edilmesi için, yükselmesi için kalbin temiz olması lazım. Kalbin temiz olunca göz güzeli görür, kulak güzeli dinler, dil güzeli söyler, el güzele uzanır, ayak güzele yürür. Kalp çünkü onların merkezidir, amiridir. Peygamberimiz öyle buyurdular. İşte tasavvuf bunu sağlamak için vardır. Kötülükleri atmak için vardır. Ve ameli salih dediğimiz işler kalbin düzelmesinden sonra olabilir. Kalp başka, dil başkaysa olmaz. İşte ameli salih olmayınca da tevhid kelimesi bile arıza olmaz. Kur'an-ı Kerim'de buna işaret var. Vel amelus salihu yarfa'uh. Güzel işler tevhid kelimesini Allah'a ulaştırır. Aksi halde la ilahe illallah dese adam içi başka olsa Allah'a ulaşmaz o. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hiç mescitten ayrılmayan, devamlı beş vakitte gelen adamlar vardı. Ama işleri İslam'a kin doluydu. Peygambere kin doluydu. Allah'a inanmıyorlardı. İdare ediyorlardı. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da bunlar huşubün müsennede, iri yapılı, ensesi kalınlığı, bunlar büyük böyle zenginler, müminleri hor hakir görüyorlar, onları düşman biliyorlar. Sanki duvara dayanmış kereste bunlar diye tabir kullanmış Allah. Yani la ilahe illallah diyor, namaz kılıyor. Eşhedü en la ilahe diyor, namaz kılıyor. Ama Allah'a arz edilmiyor. Allah onlarla ilgisi olmadığını ayette beyan buyurmuş. Tasavvuf işte böyle. Bu la ilahe illallah kelimesi ile biz bütün zulmü, kini, nefreti, insanları hor görmek gibi kötü duyguları atıyoruz. Allah'a kul oluyoruz. Bütün kötü duyguların esiri olmaktan kurtulunca da gerçek hürriyete, özgürlüğe kavuşuyoruz. Allah'tan başka hiçbir boyun eğmiyoruz. Gerçekçi oluyoruz, doğru oluyoruz, dürüst oluyoruz. Ne olursa olsun doğruluktan şaşmıyoruz. La ilahe illallah derken gerçekten diyorsak böyle oluyoruz. Hazreti Ömer bunun misalidir. Hiç ayık gezmezmiş. Çocuğunu diri diri gömermiş. La ilahe illallah diyerek Peygamberimiz Efendimiz'e söyleyince bunların hepsini attım deyince İslam'ın iki numaralı adamı olmuş. Dünyanın parmak sırdığı adaletli Faruk Ömer olmuş. Halid bin Velid en çok işkence yapan peygambere ve Müslümanları öldüren adam, dahi bir kumandanken bakıyor ki yanlış gitti yol, gidiyor, diyor ki ben sana inanacağım. Ama eskisini sormayacaksın bana. La ilahe illallah diyerek putperestliği, şirki, kini, nefreti bıraktın mı ya Halid? La ilahe illallah dedin mi, İslam'a girdin mi? Geçmişini hiç sormayız biz. Onları temizler. La ilahe illallah temizlik kelimesi. İllallah Allah'a bağlanmak, Muhammed Resulullah demek, gerçek Müslüman olmak.
Geçmişi temizlediği için sormayız ya Halit buyurmuşlar. İşte tasavvuf, tasavvuf bunu sağlamak için, kötü duyguları bizden temizlemek içindir ve gerçek selameti bulmak için, sulhçu insan olmak için. Allah'ın bütün emri, eslim teslem peygamber öyle. Müslüman ol, selameti bul, mutluluğu bul. Allah Celle Celaluhu emri de bu. Hepiniz toptan sulha giriniz. Birbirinizi yemeyiniz. Saygılı olunuz emri bundan sonra gerçekleşebilir. İşte tasavvuf bunu sağlamak içindir ve Allah'ın da emridir. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Bu manada Müslüman olmadan ölmeyiniz. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Efendim Allah'ın emridir. Bakara suresinin yüz otuz ikinci ayetidir. Bu manada Müslüman olmak da zaten tasavvufun ulaştırmak istediği hedeftir. Ee, Kur'an'da böyle yeri vardır. Zaten Müslüman, gerçek Müslüman Allah'ın ve Resulünün ne emrettiyse ona teslim olan insan olduğu için başka şey düşünemez ve düşünmeye de hakkı yoktur. Ve kadâ rabbuk ellâ ta'budu illâ, yalnız ona ibadet etmek, başka şeylere kul köle olmamak, makama, şöhrete, alkışa, paraya, kadına tapmamak. Öyle diyor. Yalnız Allah'a ibadet edin, başka şeyler tapmayın. Kur'an İsra Suresi yirmi dört, yirmi üçüncü ayettir. Allah'ın emridir. Evet. Ve nefsin e, hayvani duyguların peşinde koşanından daha zalim kim olabilir? Hem kendi sapıyor hem başkasını sapıtıyor. Efela tezekkerun. Siz düşünmez misiniz, hatırlamaz mısınız? Evet efendim. Ebu Cehil dahiydi. Ebu Leheb peygamber amcası dahiydi. Ancak aklı selimlerine çalıştıramadılar. Kinleri, hasetleri, gururları aklı selim çalışmaya engel oldu. Yani diyor ki Ebu Leheb, seni kucağımda dizimde büyüttüm ben yeğenim diyor. Seni peygamber olarak sana saygı mı duyacağım? Olmaz bu iş diyor. Gururuna yediremiyor. Ebu Cehil diyor ki yani ben şimdi bu siyah kölelerle kardeş olacağım, yan yana mı duracağım? Olmaz böyle şey diyor. Kibri, gururu, hasedi aklını çalıştırmadığı için bakın nefsin arzularına köle olmak gerçeği bulmaya engel. Bunları la ilahe illallah dese de şöyle elini ters iti verse Muhammed Resulullah diyecek. Allah diyecek, Muhammed Resulullah diyecek. Güzel Müslüman olacak, Ömer olacak, Ebu Bekir olacak ama diyememişler. Onun için tasavvuf gerçek Müslüman olmayı sağlamak açısından Kur'an'ın bu emirlerine uygun işler yapmak yoludur ve Kur'an'a dayanmaktadır. Evet, tasavvuf konusunda gene mürşit kimdir? Ee, zikir var mıdır Kur'an'da? Zikir nasıl yapılır? Sorular da var. Çok soru soruluyor. Bu konuda yanlışlıklar var mıdır? Bu konulara inşallah devam edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.